Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine kendi yazdığım bir soruyla karşınızdayım. Bu soruyu daha önce görmediğinizi tahmin ediyorum. Logaritma ve diziden çok problem ağırlıklı bir soru oldu. Şimdi sorumuzu okuyalım. 2021 YKS'de yerleştirme puanının %60'ı AYT sınavı, %40'ını da TYT sınavı oluşturmaktadır. Adaylara TYT sınavında 120 soru, AYT sınavında ise bölümlerine göre 80 soru yöneltilmektedir. Bu bilgiler ışığında bir AYT sorusu bir TYT sorusundan üçgen kat daha fazla puan getirmektedir. Bu sınavdaki tüm sorular, bir sınavdaki tüm sorular kendi içinde aynı değere sahiptir. Ortaöğretim başarı puanı dikkate alınmayacaktır. Sonra aşağıda da ana soru kökümüz var arkadaşlar. Bu ana soru kökünü de maviyle yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi çözüme geçelim. Farklı bir soru olması açısından böyle problem şeklinde bir soru yazdım arkadaşlar. Şöyle başlayalım şimdi sorumuzu çözmeye. Şimdi öncelikle bir AYT sorusunun bir TYT sorusundan kaç kat fazla puan getirdiğini bulmamız gerekiyor. Şuradan renkli kalem alayım. Bir saniyenizi rica edeceğim. Evet, aldım. Şimdi arkadaşlar toplamdaki soru değerimiz ne kadar olsun? 100x olsun. Bizim yerleştirme puanımız. Yerleştirme puanımız 100x olsun arkadaşlar. Bakın şu anda problem çözüyoruz. Yerleştirme puanımız 100x. Bunun 60x'ini AYT sınavı getiriyor. 60x AYT yazalım hatta. 40x'ini de TYT puanı getiriyor. Bunu belki bilenleriniz vardır. 2,25 çıkacak cevap. Ama yine de böyle işlemli şekilde yapalım arkadaşlar. Şimdi 60x'lik AYT puanımız var bizim. Peki kaç soru için var? 80 soru için var. O halde 80 soru için 60x puan geliyorsa bir soru için 60x bölü 80 kadar puan gelir. Şimdi TYT'ye baktığımızda bakın 120 soru 40x kadar puan getiriyor. O halde bir soru 40x bölü 120 kadar puan getirecektir. 40x bölü 120. Bizim bunları oranlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada 60x bölü 80 var. Bunun altına da buradaki 40x bölü 120'yi yazalım. 40x bölü 120'yi yazalım ki aradaki oran ne kadarmış onu bulalım arkadaşlar. Burayı hesaplarsınız eğer. Şimdi şurada sıfırlar gidecektir. Burada 3 bölü 4 kalacaktır. Burada sıfırlar gidecektir. 4 bölü 12'den 1 bölü 3 kalacaktır. Evet, burayı ters çevirip çarptığınızda da 2,25 olarak bulacaksınız. Yani bir AYT sorusu bir TYT sorusundan 2,25 kat daha değerliymiş. Şimdi Sorumuzu hatırlayalım. Bakalım burada ne var? Şimdi şöyle kağıdımızı şuraya koyalım. Şimdi burada mavi yer önemli artık. AN ilk terimi logaritma 15 tabanında üçgen. Ortak farkı logaritma 15 tabanında kök 100 olan. Yani kök 100 direkt 10 olarak yazabilirdim ama soruyu ilk başta yazarken bir hata oldu. Böyle kaldı arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bu da doğru bir ifade. Orası artık önemli değil. Logaritma 15 tabanında kök 100 olan bir aritmetik dizi olduğuna göre A3 kaçtır? Şimdi biz ilk terimi biliyoruz. Şimdi şuraya yazalım isterseniz. Şuraya yazalım. Burada hesaplayalım. Şimdi bize neye ihtiyacımız var? A1 artı 2D'ye ihtiyacımız var. A3'ü bulmak için. A1 artı 2D bize A3'ü verecektir. Şimdi ilk terimimiz logaritma 15 tabanında üçgende. Biz üçgeni ne olarak bulmuştuk bu arada? Bu aradaki değeri biz üçgen olarak bulmuştuk arkadaşlar. Hani üçgen kat daha değerlidir demiştik ya ilk başta soruyu anlatırken. Buradaki bulduğumuz 2,25 üçgen aslında. Logaritma 15 tabanında üçgen artı 2 çarpı, çünkü 2D yapacağız ya. Ortak farkı da biz biliyorduk. Ortak fark ne kadardır arkadaşlar? Şuradan hatırlayalım hemen. Ortak fark logaritma 15 tabanında kök 100'dü veya 10'du. Yazalım. 2 çarpı logaritma 15 tabanında 10. Böyle. Şu ana kadar anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Oldukça güzel gittiğimizi düşünüyorum. Şimdi şuradaki üçgen değerini yazalım hemen. Şöyle çıkartalım bir tane ok. Logaritma 15 tabanında 2,25. Biz işlem kolaylığı açısından 2,25 yazmayalım da 225 bölü 100 yazalım arkadaşlar. Daha kolayımıza gelsin. Sonra buradaki 2'yi de buraya biz üs olarak gönderelim arkadaşlar. Bizim böyle bir özelliğimiz vardı. Şöyle ortalayalım. Biz buradaki baş katsayı olan 2'yi, baş katsayı demek yanlış oldu işte 2 çarpanını buraya üs olarak gönderebiliriz. Artı logaritma 15 tabanında 100. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Çok tanıdık bir ifade geldi. Bakın burası toplama işlemi oldu. Zaten sayıları bu şekilde denk getirmeye çalıştım. Birbirlerini sadeleştirsinler diye. Logaritmada toplama işlemi olduğu zaman biz çarpma işlemi yapıyorduk arkadaşlar. Şöyle ki zaten siz çoktan çözmüşsünüzdür artık soruyu. Logaritma 15 tabanında 225 bölü 100. Burada bir de 100 var arkadaşlar. 100'e çarpıyoruz burayı. Burası böyle parantez içinde. Burası 15 taban. Buradaki yüzler gitti. Ne kaldı peki? Logaritma 15 tabanında 225. Bu da arkadaşlar 225'te zaten 15'in karesi. 15'in karesi şeklinde yazıp 2'yi başa attığınızda cevabı 2 olarak buluyorsunuz. Bu da böyle bir soruydu arkadaşlar. Problemleri, logaritmayı ve dizileri bir çorba haline getirmek istedim. Böyle Birden fazla kazanımı birlikte değerlendirelim istedim. İnşallah soruyu beğenirsiniz. Sizin için de yardımcı olacağını umuyorum. Sonraki sorularda görüşmek üzere arkadaşlar. Fizikte basit harmonik hareket, kimyada da gazlarda basınçla ilgili sorular gelmeye devam edecek. Abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başarılar arkadaşlar.